Dostlarım merhabalar, hepiniz yeni bir Moskov videosuna hoş geldiniz. Kankiler, bugün sizlere hile açıyorum. Hile ile Moskov oynuyorum. Hadi bakalım. Ölümsüz Moskov yapacağım sizlere. Zaten saldırı hızımızı da ayarlayacağız. Ona göre bakacağız. Geçenlerde yorumlarda da vardı Kere mi Moskov mu diye. Karşımızda da Kere var. Anlarız. Evet, internetimizi bizi şaşırtmıyor. Değişiklik olsun diye de bu kostümle girdim. Az daha öbür tarafa gidiyorduk. Bebeğim Allah aşkına koridora gelene kadar 30 MS geldin. Sen git şöyle kule altına, nereye gidiyorsun? <laughs> Bu arada bu akşam bu fiske atacak. Bu arada kankiler bu akşam ortak yayın vardı televizyonda. Çok güzel bağışlar toplandı. Umarım hepsi güzel yere en güzel şekilde gider. Bakalım bunlar da seviniyoruz ya, ne yapalım. Böyle şeylere seviniyoruz. Şimdilik yapacak bir şeyimiz yok. Allah'ım tekrardan yardım etsin. Niye kapalı? Ben kime ne vurduğumu göremiyorum. Şimdi bunu alalım. Karşı Franco nerede acaba? Bunlar iki. Böyle oynarsanız gelmem. Nihat Hatipoğlu da 200 milyar bağış yaptı. Pardon, 200 bin. Anasını satayım, fakirmişiz lan biz. 200 milyar ne kadar diye baktım lan. Lan bizde 200 milyar yani <laughs> 1000 TL. <laughs> Milyar o değilmiş. Ben onu bugün öğrendim. Oğlum biz fakirmişiz lan. Eğer ki o yayını izlediyseniz ve milyar ne kadar, işte bin ne kadar, milyonla milyar farkına baktıysanız yani siz de fakirsiniz arkadaşlar. Şimdi salır. Ah be. Yani bildiğin fakirmişiz anasını satayım. İnternetten baktım lan. Milyarın kaç sıfırı var, milyonun kaç sıfırı. Ben milyon ne bileyim daha büyük değil miydi? Ya oğlum o bana çok cazip gelmişti. Sen şöyle kulenin altına gitsene. Vallahi bu beni kesecek. <laughs> Bana laf edecek şimdi. Yapacak bir şey yok. Orman çok cazipti. Onu da çaldırdım. Hak etmedim yani ben onu, anladın mı? Ormanı istemiştim. Bu arada grafiği bir tık düşündüm. Bakın güzel arkadaşlarım. Telefondan kaynaklı bir FPS sorunu yok. Bunu her videoda söylüyorum ama yorum atıyorsunuz. Okullar kapandı. Ben memlekete geldim ve evin interneti kötü. Mobil veride de güzel bir yani MS almıyorum. İkisini bir açtığım zaman da böyle oluyor yani. En iyisi bu. Telefonluk bir şey değil. Bunu anlatmaya çalışıyorum ama inatla anlamıyorsunuz. Yani lütfen.
Birazcık böyle idare etmem lazım. Yapacak bir şeyim yok yani. Keyfimden değil. Telefonluk bir şey yok. Bu zamana kadar FPS sorunu mu yaşıyorduk? Yaşamıyorduk. 19 MS'de oynuyordum ben. Bak şimdi bir 40, bir 70, bir 200. Yani elimde olan bir şey değil. Bunu her videoda yazmaktan, yani söylemekten yoruldum ama anlatamıyorum. Lancelot çimdeydi. Bu arada gördü mü bilmiyorum da. Oğlum siz ne yapıyorsunuz ya? Buna atmayacağım W de. Keşke atsaymışım. Ben o haritaya bakıyordum. Bizimkileri görmedim. Şimdi şu itemimizi de bitirelim. Kankam sen ne yapıyorsun? Kurban oldum. Kral. Sence o mantıklı bir yer mi? Evet, 80 MS, 30 MS. Hey Franco. Eminim Kerry'i bekliyorsun ama ben yavaştan çıkayım. Odetta, otobas mı Odetta? Seni alıp çıkayım ben buradan. Franco buradaydı. Ben nefret ettiğim şey Franco. Görünmezlik, fiski ulti. Çok sinir bozucu. Bu arada solo Johnson var. Aşırı bozuk. Dünkü videoda mı? Karşıdaydı yine. Full AP kasıyorlar. Athena alıyorum yine fayda etmiyor. Çark kesiyor. Sıkıntılı bir karakter. Şöyle bir tane buff'a deneyeyim mi? Aman Elkur, seninkini çalmayalım. Orada kimse yok. Evet. Başlayalım abi hilemize. Hop. Şunu çektik, tamam mı? O öldü. Nerede Kerry? Bu arada Kerry mi Moskov mu falan diyorsunuz ya. Hangisi daha güçlü diye. Kankiler oyuncudan oyuncuya değişir. Yani güç olarak Kerry daha güçlü gibi. Ama çıkılan itemlere göre de farklılık gösterebilir. Yani böyle hiç skill atmazsanız Moskov daha güçlüdür. Atarsanız Kerry W'nuzu dodge'larsa bir tık daha güçlü olabilir. Tabi siz de ona göre build çıkarsanız daha sağlam işler yapabilirsiniz. Yani değişir. Veya bu şey VS oyunu değil. Ona göre de değişir. Bir takımda güzel pozisyon alan şey yapar. Ama birebir de hangisi daha güçlü? Kerry bir tık daha güçlü gibi. Franco geliyor. Arkasında da biri var mı? Var. Nihat Hatipoğlu. Ona avradını. Görmedim. Lancelotçuk. Yakala. Benimki gelene kadar sen gidersin ama. Gittim büyük ihtimal. Bitti, bir şeyler görüyorum. Geldim. Ben gelene kadar bitti. Güzel. Panda. Alacağım mı bunu? Panda. Hızlı panda. Bak şu an mesela daha hafif donmalar yaşadım.
Al kanka, al kanka, al kanka. Bak ayakkabı bile almadım sizin için. Bugün hile açtık abi. Güzel. Bunu aldık. Hemen peşine bizim bozuk itemi alalım. Anlıyorum. Ona bir ulti sallarız. Onun acelesi yok. Kereyi tut. Önüne mi geçtin lan? Harbiden bekledi ya orada. Helal olsun lan. Vururdum yoksa ben onu. Çocuk gitmedi bak Beyza. Orada bekledi şeye çarpmasın. Helal lan sana Nihat. 200.000 TL'de bağış yaptın. Kralsın ha. Bu arada kankiler bir like atarsanız sevinirim. %71 abone olmayan kullanıcılardan gelen izlenme var. Destek olursanız erken büyürüz. Güzel işler yapabiliriz. Desteklerinizi esirgemeyin kankiler. Helal sana. MS Kere. Sanırım genel bir problem ya. Tek bende yok. Yani bilmiyorum ama benim de gördüğünüz gibi bir artıyor bir düşüyor. Lancelot kaçman lazım abi. Bekleyeceksin ya sonuna kadar fight'ın. Geri gidiyor, ileri geliyor kill çalacağım diyor. Sonra bir daha gidiyor. Oy, saplamaya bak da o hiç olmadı Johnson. Orada birazcık karışık. Anladım abi. Johnson Reis gördüğünüz gibi yansımayı da çekmiş. 700 kendimize vurmuşuz. Hı? Lan şeye nasıl öldüm lan ben? Lancelot'a. Lancelot buradaydı. Ben buradaydım. Doçlamıştım. Ben Johnson'ın Q'sunu öldüm sandım. Uzaktım ama. Allah Allah. O ne, o ne, o ne, Helcurt, o ne? Oğlum bak benim pingim aşırı kötü ha. Şimdi bu nereye gider ki? Bekleyeceğim lan. Hangi taraf? Al tut. Onu da doşlarsan. Hay anasını gene keme çarptı ya. Ya Franco. <laughs> Tamam Nihat Hatipoğlu hocam. İyisiniz güzelsiniz de. İnsanları kurtarmayın. Herkes ekmeğinde olsun lütfen. İkidir hakkımıza giriyorsunuz. Yani yakışmaz. Aşka tutulmuş bir genç ne yapmalı hocam? <laughs> Güzel. Bu da bitti mi? Hemen. Bugün ölümsüzüz abi. Bugün deli gibi can çalacağız. Orada bir şebek vardı. Hasarımız az olsun. Önemli değil. Bugün içeriği başka. Ne oldu yine bize ya? Aha. Kanka bu kadar can çalmaya yer. Baba ora çok karışık. Bir çıkar mısınız? Allah aşkına bir geri gelin. Ben yok abi yok. Koydum kafama ya. Tut lan. Heh. Koydum kafaya. Yapacak bir şey yok. Manyak attık mı? Ne? Ananı avradını. Ne ki de eksi ya. Abi o fight'ı çok erken alabilirdim ama onu koydum kafama. Yapacak bir şey yok. Sabahtan beri önüne geçiyor. İnsanları kurtarıyor. Artık birinin ölmesi lazımdı ya. Ultiyle kill almam <laughs> lazımdı kankiler. Kusura bakmayın. Bizim takım ölsün. Boş verin. Sağ ol ya. Şuraya da ittirelim. Hadi kurtçum. Lord'a gelmek istemiyorum kanka. Kaç. Neyim ben? Ben fena öndeyim. Keri bir doğa bassa beni parçalayabilir mesela. O ne la? Öndeki duvara çarptı çocuk. <laughs> Emesi var herhalde. <laughs> Şimdi şu itemimizin de bitmesine bir şey kalmamış. Helkurt bugün çok acayip şeyler yapıyor. Şimdi bundan sektirip arkadakilere güzel bir hasar vurabilirim diyecektim. Lancelot öldü. Zınk. İyi lan, hasarımız da fena değil. Ha, boşa gitti ilhamım. Yakışmadı Keri. Ben senin gibi bir delikanlıya. Hasarım da iyi bu arada. Seni de satmak istiyorum. Ya da seni satmayalım ya. Başka can çalma var mı lan? Doğa rüzgarı. Alsak mı? Alalım lan. Ya da almayalım. Ben hızlı hızlı koşmak istiyorum. Gitmeyeceğim. Daha yeni item aldım. Birazcık fight aramak istiyorum. Umarım orada ölürsünüz. Güzel. Orada bir doğa gitti. Şimdi bana bir küfür gelebilir. Şöyle bir ulti atmak istiyorum. Arkadaşlar bizimkileri keserseniz çok sevinirim. Tamam, kuleye bırak. Hadi Lancelot, bir doğamadın ya. Helkurt. Ya şimdi ben burada birine vursam sekecek kuleden. O yüzden Lancelot'a da vurmak istemiyorum. Sekiyor, oyun bitiyor sonra.
Ya oğlum bitirmemek için can çekiştim ya. Neyse kankiler, hilemiz güzel can çalıyor. Yine yansımaya pek bir şey yapamadık. Nedenini bilmiyorum ama. Şansını vururken kendimiz ölüyorduk. Çünkü bitmeyen savaşımız yoktu. Ne demişler? Bitmeyen savaşın küçüğünü al, bana bitmesin. <laughs> Böyle içerik olsun, bu da değişiklik olsun kankiler. Umarım eğlenmişsinizdir. Like atmayı unutmayın. Abone olursanız beni mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.